Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir meyve tabağı hazırlayacağız. Kullanacağımız meyveler elma, portakal, mandalina ve orta süslememiz için nar kullanacağım ama isterseniz de böğürtlen tarzı şeyler de siz rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğer eh, bulabiliyorsanız da siyah üzüm de çok güzel, süslemede iyi oluyor. Ben onun yerine nar kullanacağım. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şöyle yuvarlak bir tabakta ben yapacağım. Bunu hemen şöyle kenara alayım. İlk olarak portakaldan başlayacağız. Şöyle portakalın üst ve alt kısımlarını temizliyoruz. Daha sonra tam ortadan ikiye bölüyoruz. Şöyle çok ince de olmayacak şekilde dilimliyoruz. Bunu tabağımızın etrafına şöyle diziyoruz. Ama birbirlerinin üstüne gelecek şekilde uç kısımları, tek bir püf noktası bu arkadaşlar. Uç kısımları birbirlerinin üzerine gelecek şekilde bırakıyoruz. Bu biraz küçük oldu. Bunu en sona bırakalım. Diğerini de aynı şekilde kesmeye devam ediyorum. Şu büyük kısımları kullanmaya çalışacağım. Aynı şekilde tabağımın kenarlarına yerleştiriyorum. Şöyle biraz daha etrafını açıyorum. Hepsini tam yerleştirebileyim diye. Şu kalanları hemen kenara bırakayım ben. Daha sonra da elmayı kullanacağım. Şu biraz kalın oldu. Bunu bununla değişeyim. Şöyle daha düzenli dursun diye. Bir yandan da düzeltiyoruz tabii yaptıktan sonra şekli. Yuvarlak tabakta daha güzel oluyor arkadaşlar. Elmamızı da aynı portakalımızda olduğu gibi yapacağız. İç kısımlarını şöyle temizleyeyim hemen. Elmayı, e, portakalıyı da aynı şekilde yaptığımız gibi elmayı da onu da yapıyoruz. İç kısımlarını temizledikten sonra. Sadece portakallı da yapabilirsiniz. Ben elmayı da kullanmak istedim. Bütün meyvelerden çeşit olsun diye. Şöyle hemen bırakıyorum. Portakalda olduğu gibi aynı dilimleri elmaya da yapıyoruz. Şu kısımda küçük bir şey var. Onu hemen alayım.
Şöyle aynı şekilde portakallarımın yaptığım gibi elmaları da iç kısma birbirlerinin üzerinin uç kısımları gelecek şekilde diziyoruz. Şunlar küçük oldu. Bunları kenara alayım. Bu da biraz büyük diğerlerine göre. Tekrar aynı şekilde elmamı kesiyorum. İnce olanları genellikle kullanmaya çalışıyoruz. Şuraya küçük olanlardan birini kullanacağız. Gittikçe alan daraldığı için. Şöyle. Hatta şunların arasını açıyorum. Sadece bu kadarını elmanın kullanacağım. Tabağınız ne kadar geniş olursa veya düz olursa o kadar daha düzenli ve güzel duruyor arkadaşlar. Tabakta veya kullandığınız şeyin yuvarlak veya kare olmasına dikkat edin. Onlar da daha güzel duruyor. Şimdi mandalinalarımıza geldik. Daha önceki çekmiştim. Kanalımızda bir sürü meyve tabakları ile ilgili sunumlarımız var. Oradan istediğiniz şekilde bakabilirsiniz. Mandalinaların her bir dilimini çok güzel açıyoruz ve öyle bir sunum yapıyoruz. Şöyle bir tane daha soyalım. Mandalinayı yaptıktan sonra ortaya da nar kısmını ekledikten sonra çok güzel bir meyve salatası sunumu oluyor. Her bir taneyi açıyoruz. Şöyle tek tek. Çok fazla uğraş gerektirmiyor arkadaşlar. Rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Sadece mandalinalarda biraz tek tek açıyoruz. Dilimliyoruz. O biraz <laughs> uğraştırıyor. Hemen. Şimdi şöyle mandalinamın arkadaşlar şu kalın kısım olan, iç kısmı değil de dışarı olan kısmı bıçağımla şöyle ucunu açıyorum. Tabii çekirdeğini çıkartayım. Açtıktan sonra tabağımın içerisine bırakıyorum. Yani püf noktası bu arkadaşlar. Her birini tek tek açıyoruz. Şu bırakayım, diğer bıçağı kullanayım. Her bir tanenin orta kısmını kesiyorum. Orta kısmına yerleştireceğiz. Getiriyorum. Hemen tabağımın kısımlarına bırakıyorum.
Hemen diğerlerini de kesip içerisine ekleyeceğiz. En son orta kısmına da narı ekleyip bırakacağız. Mandalina bu tarz açtınız mı daha da güzel duruyor arkadaşlar. Tüm koydunuz mu o kadar e, şekil olarak düzenli ve güzel durmuyor. O yüzden bu yöntem meyve tabaklarında çok kullanılıyor. Hemen şu kalanları da aynı şekilde iç kısımlarına bırakıyorum. Diğerlerini de hemen keselim. Orta kısımlarını kesiyoruz. Yaptığımız bir işlem yok arkadaşlar. Her birinin kalın olan kısımlarını rahat bir şekilde kesip şeklini veriyoruz. Hemen iç kısımlarını açıyoruz. Hemen şu kısımları doldurduktan sonra yakından göstereceğim. Narı eklemeden önce size şu kısımda hemen. Şöyle arkadaşlar, şimdi devam edeceğiz. En son narımız kaldı. Onu ekleyeceğiz. Şöyle şunu bir kenara alayım. Narı da orta kısma hemen ekliyoruz. Dediğim gibi üzüm falan da kullanabilirsiniz. Özellikle siyah üzüm daha güzel gösteriyor. Orta kısımda da narımızı ekliyoruz. Üzerine bastırarak daha çok bırakmayı sağlıyoruz. Böylece çok güzel bir meyve tabağı siz de isterseniz hazırlayabilirsiniz. Pratik, rahat bir şekilde dilimlerinizi kesip narla, portakallarla çok güzel bir sunum yapabilirsiniz. Sadece elma portakalla yapıp mandalinayla da yapabilirsiniz. İlla nar falan şey <laughs> gerekmiyor arkadaşlar. Ben evde olan bütün malzemelerle yapmak istedim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.